Dedemin selamı var. <laughs>
Omen canavar gibisin. İyi anlamda dedim yani.
Hepinizi delip geçerim.
Brimstone'u emekli edelim.
Beni kim öldürdü? Söyleyin.
Sen bir kayasın, bense bir dağ.
Şu Alman'ın oyuncaklara gel. Hadi hepsini kıralım.
Reyna ne oldu sana kuzum? Söylesene. Kim yaktı canını?
Omen, benimle gel. Kabus karanlığı sever.
Misafirimiz var çocuklar. Kavga etmeden oynayın.
Chamber benimdir.
Bu kadar güzel bir grubu hayatımda görmedim.
Phoenix'in ateşini söndüreceğim. Bana ceset lazım.
Bakalım karşıdaki jet rüzgarsız ne yapacak?
Arkalarına ışınlanıp korkutalım mı şunları Omen?
Kız bıçakların paslanmış.
Ya Cypher, ev yapımı cihazların çok tatlı. Kusura bakma kanka.
Teşekkür ederim. Açlıktan ölüyordum.